Devam ediyor. Şimdi şurayı bir anlatalım.
Evet, şimdi bakın dikkat ederseniz şimdi anlatayım.
Önce bir biz açtı, sonra tekrar katladı, bir şeyler yaptı.
Evet, şimdi ilk önce o makineden alınmış hamuru 12-13 kata kestik. Ondan sonra nişasta atarak kestik. Sonra kenarlarını düzelttik.
Hı hı.
Sonra birinci tekleme dediğimiz hamuru tek tek, tek tek sararak tekrar nişasta atarak eksik yerlerini tamamlayarak hamuru sarmıştı.
Evet. Şimdi evet.
Şimdi tekrar hamuru açıyor. Bunları yapmamızın hepsinin sebebi hamur her hamlesinde birazcık daha genişliyor ve büyüyor. Ve her seferinde nişasta kontrollerini yapıyoruz.
Evet.
Bazılarını attı, bazılarını atmadı.
Şimdi bir merdane değişikliğine gitti ustam.
Şimdi oklavayı büyüttü. Çünkü hamur büyüdükçe o küçük oklavada işlemesi daha zor olur. Açması daha zor olur.
Tamam.
Tabii ortamda birazcık soğuk olduğu için hamuru etkiliyor, kurutuyor biraz.
Kıymayı kapatabilirim istiyorsanız. Ama sıcak olur. Siz bilirsiniz.
Yok, sıcak olur. Şimdi bunu bu şekilde herhalde koordine ederek bitirecek Mehmet Ali Usta.
Mehmet Ali Ustam antrenmanlı bu konuda. Maşallah ekranda da kendisi devamlı görüyorum.
Şimdi evet, evet.
Takip ediyorum.
Artık ekranlarda hamur ustamız olarak Mehmet Ali Usta.
Maşallah var.
Şimdi bazı püf noktaları var. Tabii tek tek evde hanımlar açtığı için onu söylemek istemiyorum. Bu hamur açılırken şu elimizin hareketlerini tabii Mehmet Ali Usta çok hızlı hareket ettiği için görülmüyor. Ama en önemli nokta kenar hamurunun kalın kalmaması için şu hamurları devamlı elimizin sıkıştırarak hamuru o kenarları hareketlendiririz.
Evet.
O kenarlar, evet.
Evet. Bak ortadan başlıyor. Kaydırarak elini.
Evet.
Mesela şu işlem benim çok ilgimi çekiyor. Burada mesela insan şöyle düşünebilir.
Bu
Bunu böyle yapınca bu hamur kopar filan böyle.
işte o kopar. Bilmeyerek çekerseniz koparırsınız.
Öyle mi?
Tabii
He, ustası çekerse bunu böyle.
onun o hamuru yakalayıp ileriye doğru kaydırırken ki hissi çok önemli. Yani bunu bilmeyen biri yaptığı anda hamuru istediği yerden çat diye koparır, büzer ve açılmaz hale gelir.
He.
Şimdi Mehmet Ali Usta'nın artık öyle bir el alışkanlığı, iş şeyi oluşmuş ki. Evet.
Maşallah ustama bak be.
Ve şimdi biraz önce bahsettiğim gibi her oradan çekmesi, evet.
Bak giderek nasıl büyüyor. Bu son işlemi tepsiye gitmeden önceki.
Yok. Şimdi bir kere daha şimdi büyüttü, açmıştı. Şimdi tekrar tek tek son nişastasını vererek, tekrar saracağız.
Şimdi şeyden dolayı sordum.
Şimdi bakın, başta söylediğim atılan nişastanın şekli ve miktarı değişti.
Reklam
Daha tozutarak daha az atıyoruz.
değişti. Daha az atıyoruz.
Çünkü bu artık son sarma işlemi. Bundan sonra baklavayı açılacak hale getirmek için açacağız.
Evet.
Şimdi baklavanın arasına fıstığı koydum. Mehmet Ali Usta cevizleri serpti.
3 kat ceviz.
O ceviz ev baklavasının en büyük özelliği bunlardan farklı olan bunların ortasında granülleri yani fıstığı cevizi koyarız.
Nedir abi?
Bu tip ev baklavasında belli bir hamur katmanı ceviz, tekrar bir hamur katmanı ceviz, 3 kat ceviz konularak Baklava tamamlanır ve en son yüzlüğe gelir.
Evet abi. Fıstıklı da tek sadece bir ortada mıdır?
Sadece ortasında fıstıklı baklava, diğer normal baklavalarda.
Ha. Tamam. Cevizli de 3 kat ve üstte daha da görünüyor böyle.
Evet, ev baklavasında
Oo çok güzel. Daha küçükler.
Evet.
Peki şey mi yani babalar genelde şey yaparlar bazen. Kendi meslekleri de işte başka bir meslek sahibi olsun filan derler. Sizde durum nedir?
Yok, kesinlikle öyle değil. Büyük oğlum zaten hevesli. Böyle güzel bir mesleği yapmasını da isterim. Çünkü
O zaman babadan oğula geçecek öyleyse.
inşallah.
Ya, abi iyi mi altın ısısı falan?
ısınsın, ısınmasını bekleyelim.
Kaynayacak mı? Kaynar mı olacak?
Biraz kaynar olması lazım. Şerbetin zaten durgun şeker çok görülmez ama baklava çıkmak üzere.
Tamam, hızlandırayım yoksa?
Hemen hızlandırırsanız iyi olur.
Tamam abi, hemen bir dakika.
Gerçi biz bunu kaynattığımız için o kadar çok şey değil.
Dur abi.
Ama hızlandıralım.
Tamam abi. Hadi bakalım şerbetim, gözünü seveyim. Yetiştir de Faruk abimize mahcup olmayayım. Heh.
Şerbetin miktarı, şeker miktarını kaçırmamaları lazım. Biraz önce bahsettiğim gibi 3 şeker 1 su genel ortalamadadır.
Hı hı.
Kuru baklava için de geçerli olabilir.
Tamam.
Miktarı tepsinin büyüklüğüne göre belirleyecekler. Tabii o bir ev hanımının muhakkak bir tecrübesi vardır.
Evet abi.
O miktara göre hazırlanacak.
Vardır abi.
Şerbeti eğer dereceleri yoksa, şimdi kaynadığında göstereceğim. Şu damlama miktarı var. Bakın hafiften son noktalarda sünerek geliyor.
Evet abi. Son noktalar uzuyor abi.
Evet, bu kıvamı yakalamaları lazım. Biz usta olarak hani şerbetin içine batırırız, şöyle yakarız ama bunu yapmasınlar.
Abi biz bunu reçellerde bakarız uzamaya. O ne ha şeye bu.
Çünkü içine bu ellerini yakar ama biz geleneksel olarak şuna bakarız.
Dur abi dur. Az bekle abi. Geliyor abi.
Evet.
Son damla bak uzamaya başladı.
Çok hafif uzayacak, bırakacak.
Buna ballı mı deniliyor? Ne deniyor abi?
Bu kuru baklava şekeri birazcık hafif koyu ev baklavası şekeri. Yani dayanma süresini uzatmak için içerisinden su miktarını kısıyoruz.
Hmm.
Birazcık daha sünmesi gerekiyor baklavanın.
O zaman şeyi sorayım. Şeker mi ya da ne bileyim bu glikoz, buna benzer neler var bu tatlı alanında?
Biz bunu tabii diğer helva reçel gruplarında kullanılıyor ama baklavada biz o tip şurupları kullanmıyoruz. Çünkü baklavanın doğal tadını etkiliyor. Biz direkt %100 toz şekeriyle yapmaya çalışıyoruz.
He.
Şekerlenmesinde bir miktar kullanılabilir.
Hı hı.
Fruktoz şurubu dediğimiz şurup kullanılabilir. Ama tabii o çok az bir miktarı geçmemeli. Lezzeti, baklavanın lezzetini etkiliyor.
Anladım. Peki limon var mı abi? Su dedik, şeker dedik.
Biz şu an kullanmadık ama evet, uzun süre kalacaksa kuru baklava yapıyorsak bir miktar limon içerisine kabuğunu kesip çok az suyunu damlatıp içine bırakabiliriz.
Kabuğunu da bırakıyor muyuz?
Kabuğuyla bırakabiliriz.
Aromasını alıyor orada.
Aromasını alsın diye.
Tamam.
Şimdi Mehmet Usta ev baklavasını bildi.
Ustamız da ev baklavasını kesmeye başladı. Kesiver ustam. İnşallah. Allah! Patlıcan patladı ya. <laughs> Yani ben de ne kadar korkakmışım ya, onu fark ettim. Patlıcan patlayınca korkar mı insan? Ben şerbet patladı zannettim, ondan korkmuştum. Patlıcan patlamasından korkmam. <laughs> Patlıcan başka ne yapsın? Patlayacak tabii de ısıdan dolayı.
Şerbet de kaynamak üzere.
Evet.
Ama sağlam patladı abi. Yani tam şuradan açıldı öyle kolay.
Evet. İyi, iyi yer aldı.
Şimdi siz Gaziantep'lisiniz. Patlıcan da oralarda hani meşhur patlıcanlı yemekler.
Orada çok meşhur. Evet.
Patlıcan seviliyor.
Şimdi Mehmet Ali Usta, bu da çok önemli. Bunu da anlatayım. Yağın miktarını belirleyeceğiz büyüklüğüne göre koyacağımız, ama bu yağın verirken sıcaklığı da çok önemli. Eğer yağ şöyle olmalı, biz derece ölçümüzde 70 derece civarında veririz.
Ne kadar sıcak olmalı? Çok mu sıcak? Soğuk mu?
Yağ kaynamayacak. Kesinlikle kaynayan yağ, kaynamış yağ, yağın tadını uçurur.
Hmm.
Rahiyasını bozar. O yüzden ılık dediğimiz, yine onun içerisinde parmağımızı koyacağız.
Hmm.
Hiç yanma hissi hissetmeyeceğiz.
Hmm.
O dereceye gelecek, çekmeyeceğiz. O da yaklaşık 70 derece, 60 derece sıcaklığı gösterir. Öyle baklava vermemiz lazım. Eğer çok sıcak yağ verirsek baklavanın hamurunu büzüştürür ve sıkar ve görüntüsü güzel olmaz.
Evet.
Soğuk verirsek baklavayı kabartmaz. O yüzden o yağın derecesi çok önemli.
Evet. Evet. Yağın derecesini efendim öğrendik. Şimdi bir de burada Mehmet Ali Ustam ev baklavasını keserken sevgili seyirciler bıçağı yağladı.
Şunu alayım.
Neden yağladınız ustacığım? Kesmesini mi kolaylaştırıyor?
Kesmesini kolaylaştırması değil, hamuru yapışıp dilimi bozmaması için.
Ha, yoksa yapışır ve dilimleri bozar.
Evet, evet.
Şu, şöyle kaldırmaya çalışacağım.
Nedir abi?
Şunu
Daha küçük bıçak ister misiniz?
fıstığın rengi ve rahiyasını fırında pişirirken kaçırmamak lazım. Bakın hem yemyeşil.
Evet abi bak burada aynı o yeşilliğini koruyor.
Evet.
Bazen bunlar böyle simsiyah oluyor.
İşte o fırında kalma süresi, fıstığın cinsi. Bunu kısabilir miyiz rica etsem?
Tamam. Yani o zaman şey uzun süre pişince kararıyor rengi.
Yani fırını iyi ayarlayamaz. Uzun süre pişirirse fıstığın rahiyası ve yağın tadı da gider.
Evet.
Şimdi burada şerbet kaynadı.
Şerbet bölümündeyiz. Bismillah. Kısayım mı kapatayım mı iyi mi böyle?
Biraz kısarsanız iyi olur. Burada en büyük şey 2 dakika nefes almasını sağlıyoruz. Direkt ben dökmüyorum baklavanın üzerine.
Ha fırından çıkar çıkmaz böyle o iki sıcağı birleştirmiyorsunuz.
Hemen birleştirmek istemiyoruz.
İlk bir çıksın.
O bir havası ve buharı çıksın istiyoruz.
Tamam.
Ve yavaş yavaş üzerine gezdiriyorum.
Allah Allah. Bak şimdi hafiften de böyle o dilimler köpürüyor abi ya. Abi ya. Bak harekete de geçtiler ama. Faruk abi böyle şerbeti görenler böyle bir hemen hareket yapıyorlar.
Evet. Mutlu olmaya başladılar.
Evet. Mutluluktan dans eden baklavalar.
Tabii bizim hem tezgahımız uygun değil hem kepçeler uygun değil. Biraz zorlanıyoruz ama.
Allah razı olsun. Abi siz yere ve şartlara göre onun güzel güzel.
Evet.
Evet abi bak şöyle dans ediyorlar sevgili seyirciler, bakın görüyorsunuz bak. Bu şerbetle buluşmanın mutluluk dansı.
Evet. Şerbetle dans eden baklavalar diyoruz.